Ben bir kamu çalışanıyım. Çevreyi ve içindeki tüm canlıları korumak için yıllarca eğitim aldım. Ben bir veteriner hekimim. Bu mesleği yapıyorum çünkü hayvan sağlığına önem veriyorum. Ve biliyorum ki dünya sadece bize ait değil. Sokaktaki dostlarımıza verdiğimiz önem, merhametimizin göstergesi ve sağlığımızın teminatıdır.
Ben bir bilim insanıyım. Zoonotik hastalıklar, koruyucu hekimlik, virüsler ve aşılar konusunda yıllarca eğitim aldım. Ben bir veteriner hekimim. İnsanları ve hayvanları çok seviyorum. İnsanlardan hayvanlara, hayvanlardan da insanlara geçen viral zoonozlar benim sorumluluk alanım.
Ben bir aile doktoruyum. Hasta yakınlarının kaygılarını dikkatle dinlerken hastalarıma tanı koymak ve tedavi edebilmek için yıllarca eğitim aldım. Ben bir veteriner hekimim. Bu mesleği yapıyorum çünkü hayvanları seviyor ve onların sağlığına önem veriyorum. Ve biliyorum ki tedavi ettiğim can dostlarımız ailesinin birer ferdidir.
Ben mikrobiyoloğum. Hayvanlardan insanlara geçen hastalıkların tanısında ve aşı üretimiyle de mücadelesinde görev yaparak halk sağlığını, insan sağlığını korurum. Ben veteriner hekimim. İnsanları da hayvanları da çok seviyorum.
Ben bir yaban hayat uzmanıyım. Yaban hayvanlarının ve yaşam alanlarının korunması için çalışıyorum. Ben bir veteriner hekimim. Bu mesleği yapıyorum çünkü insanların sağlıklı kalabilmesinin yolunun yaban hayvanları ve onların yaşam alanlarının sağlıklı kalmasıyla mümkün olduğunun bilincindeyim.
Ben bir halk sağlığı uzmanıyım. Hayvansal gıdaların sağlıklı, güvenilir ve bereketli üretilmesini öğrenmek için yıllarca eğitim aldım. Ben bir üretim uzmanıyım ve üreticinin iş ortağıyım. Ben bir veteriner hekimim. Bu mesleği yapıyorum çünkü hayvan sağlığına önem veriyorum. Hastalarımın, üreticilerin ve tüketicilerin hayatlarında gerçekleştirdiğim değişikliklerin farkındayım.
Ben bir cerrahım. El becerilerimi geliştirmek ve medikal teknolojiyi kullanarak hastaların hayatını kurtarmak için yıllarımı verdim. Ben bir veteriner hekimim. Bu mesleği yapıyorum çünkü konuşamayan hastalarımın sorunlarını çözüp hayat kalitesini arttırdığımın ve hasta sahiplerinin hayatında bir fark yarattığımın bilincindeyim.
İnsan, hayvan ve çevre sağlığı ekseninde önemli bir mesleğin temsilcileri olmanın bilinci ve onuruyla hekimlik duruşumuzdan asla ödün vermeden fedakarca çalışmaya devam edeceğiz. Dünya Veteriner Hekimler Günümüz kutlu olsun.